Gönül dolusu selamlarımı iletiyorum. Bir tufan sabahı. İlkin ajanslardan duydum adını. Bir tufan sabahı gibi bahsettiler senden. Diriliş bir direniştir Filistin toprağında. Bense masallar okurdum çocuklara. Çızırtılı bir radyoda duymuştum bu sözleri. Fikirler değil, bedenler düşer toprağa. Söyle bana Haniye, neden küskünüz dünyaya? Gel kıyam edelim dünyanın efendilerine. Köksüz medeniyetlerini taşıyalım toprağa. Yaşananlara şahit bir eşya gibi gömelim tarihe. Ah Haniye, sen doğarken ölüm de doğdu kucağına. Sen doğarken dünya yüklendi sırtına. Mülteci kamplarında bir mektup gönder küçük çocuklara. Dünyaya barış getirmemiş yöneticilere, halkların
Biraz ezan bitsin öyle devam ederiz. Kaldığın yerde devam ederiz. Tam yerinde kal.
nerededir diye. Kudüs gökte yapılıp yere indirilen şehir, Birinci Cihan Harbi'ne terk ettiğin şehir, İsra ve Miraç yolculuğunun başladığı şehir, Gazze semalarına kırlangıçlar teşrif ederdi eskiden, Saadet devrinde sadık ve özgür bir şehirdi. Uzaklarda değil Han Yunus, şimdi sokakları mezar taşlarıyla dolu. Ihlamur kokan refah, ıhlamur kokan refah sokaklarında kan kokuları geliyor. Yıkıldı camiler, yıkıldı hanuman. Şimdi her yer duman duman. Gövdeden ayrıldı başlar, gözlerden dökülen yaşlar. Nasıl bir çığlıktır bu, duymaz insanlar. Nasıl bu çığlıktır bu, duymaz beşeriyet. İnsansızlaştırılmış tampon bölgelerde gözlerim mühürlenmiştir. Cennetten kovulmuş bir çağdayız, cinnetle baş başa. Habil'den yana duranlar el kaldırsın lütfen. Ve Kabil'den yana olanlar öteye lütfen. Nazi marşlarıyla yıktığınız şehirlerden ne kaldı? Ne kaldı Hitler benizli akşamlarından? Söyleyin hangi ağadı gömdünüz toprağa? Söyleyin kumpaslarla, tehditlerle susturduğunuz dünyayı. Teşekkür ederim.